Hadi şu Tomb Raider'ı inceleyelim. Shadow'u değil. Hadi şu Tomb Raider'ı inceleyelim. Boş lan bu. Neyse. Defalarca oynamama rağmen hala aradan bir süre geçtikten sonra defalarca bu oyunu oynamaya devam ediyorum. Peki neden? İyi yapan ve bana oynattıran neydi? Gelin bakalım. 21 yaşında olan Lara Croft bir Japon efsanesi araştırması üzerine düşerek mürettebat ile Endurance gemisiyle yola çıkarlar. Diğer kaşif Lara'ya ne kadar karşı çıksa da güçlü araştırması ve sezisi sonucunda gitmesi gereken yolu mürettebatı ile paylaşıp ikna eden Lara beklenmedik bir şeyle karşılaşır. Ejder üçgenin içine doğru giden gemi beklenmedik bir şekilde fırtınaya maruz kalarak ikiye ayrılır ve Lara Yamataya adasında ekibinden ayrı düşerek yakalanır. Hayatta kalmak için fiziki ve duygusal işkencelere katlanarak mücadele içinde ilerler. Tomb Raider kişiliğini kazanmaya ve keşfetmeye başladığı bu adada Güneş Kraliçesi The Sun Queen Himiko yüzünden ters giden bir şeyler vardı. Adadan kurtulmaya çalışırkenki mücadelesini bu şekilde kısaca spoiler vermeden anlatabilirim. Oynanış tarafında ise bol bol aksiyon ve parkur mekanikleri görüyoruz. Uncharted benzeri dedikleri bu parkur mekaniklerinde aslında bazı farklar var. Mesela gideceğimiz yerler beyaz boyamsı bir şeyle işaretli ve rahatsız olduğum bir konuda atlayacağımız yeri tam beklemeden atlamaya çalışırsak yanılgıya düşüp ölebiliyoruz. Veya hiçbir şeye basmamamız gereken yerde basacakmış gibi yanılgıya düşüp öldüğüm yerlerde oldu. Parkur mekaniğinin oyunda ilerledikçe farklı aletler ile geçmesi hoş olmuş. Başta dağa tırmanmayı aklımızdan geçirmezken duvarlara tutunmaya, ipler fırlatıp yollar oluşturmaya başlıyoruz. Aksiyon tarafında okçuluk ile başlayıp farklı silahları açıyoruz. Hoşuma giden bir silah da tabanca. Tek tek vurup kafadan tek atabilir veya geliştirdikten sonra çoklu atış özelliğiyle farklı senaryolar yaratabilirsiniz. Gizlilik konusuna da bir parantez açayım. Yay ve susturuculu tabancayla gizli gidebildiğimiz gibi bir de adamların arkasından yaklaşarak kazma ile gizli öldürebiliyoruz. Ayrıca yetenekleri geliştirdikçe bu da çeşitleniyor. Kazmanın bir diğer özelliği ise parry ve dodge. Yetenekler öğrendikten sonra zamanda dodge atarak karşı hamleyle büyük düşmanları dahil yere serebiliyoruz. Hızlı savaş esnasında kullanışlı olabiliyor. Silahlara dönersek taramalı elime ilk aldığımdaki aksiyon inanılmazdı ve devamında da en çok kullandığım silahlardan birisi oldu. Yakın ve orta dövüşte parçalarken uzaktan da tabanca ile düşmanları ayıklayabiliyordum. Pompalı tüfeği ise büyük düşmanları öldürmekte kullanıyorduk çoğunlukla. Bazen de taramalının mermisi yetmemesi durumu oluyordu veya çok kalabalık düşmanlar geldiğinde anlık pompalıyla indirme gereksinimi duyuyordum. Silah geliştirmeleri genel olarak yanıcı, patlayıcı ve delici mermileri aşarken yay tarafında duvarları kırabilme, bazı kapıları açabilme, yanan ok, patlayan ok gibi geniş geliştirmeler sunuyordu bize. Oyunun mekanikleri genel olarak iyi çalışıyor. Parkur tarafında anlattığım yanılsama dışında bazen duvarların içinden geçme durumu oluyordu. Fakat çok da dert değildi. Yapay zeka tarafında ise çok takılmadım. Fakat genel olarak üstümüze koşup öldürmeye çalışıyorlar. Bizi görme ellerini çözemedim. Görünmemek için bayağı duvarların arkasında olmak lazım. Ufacık çıktığımız zaman hemen görüyorlar. Klavye ve mouse ile hatta dirseğimle bile oynarken gayet rahat bir şekilde oyunu bitirmiştim. En son ise DualSense almamla beraber bu oyun gamepad ile zor olur mu olayını da kırmış oldum. Gamepad ile de gayet rahat oluyor. Nişan almaya biraz alışırsanız akıyor. Auto konusunda istemediğim düşmanların gövdesine kilitlenmesi, kafaya vurmak istediğimde bazen zor duruma sokmasıyla auto aim'i kesinlikle kullanmamayı tercih ettim. Oyunun grafikleri çıktığı yıla göre gayet iyi. Şu an bile göze batmadan iyi yaşlanmış diyeceğimiz bir yapıda. Neredeyse 10 yıl olmuş ama bunu fark etmeden hiç Oynadım, bitirdim. Patlama efektleri, yağmur efektleri, doku kalitesi falan hala oldukça yerinde ve eski sistemlere oyun arayanlar için nimet olabilir. Sadece hikaye modunu tek başıma yayınlarda, YouTube özel serilerde bıkmadan defalarca 60-70 saat hikaye modunu oynadığım bu oyunu hala oynamayan varsa uygun fiyatıyla herkese öneririm. Devam oyunlarında tekrardan oynamayı ve belki de incelemeyi planlıyorum. O zamana dek görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.